Bingöllü olan Veysel Aksoy, geliştirdiği bir çözümle doğanın tıkadığı hayat damarlarına çare olmayı başarmış. Veysel Aksoy'un Bingöl'de oluşturduğu akut birimi, gönüllü çalışanlarıyla yaşanan zorlu koşulların önüne cesurca dikiliyor.
Bingöl çok değişik bir konsept oldu. Çünkü Bingöl'ün en büyük sıkıntısı kış aylarında kardan kapanan yolların devlet tarafından açılmaya çalışılması ki bu belli bir zaman alan süreç. Bunun yerine biz karı temizlemek yerine karın üzerinde gitmek modelini seçtik. Kar motosikletiyle kış aylarında merkezdeki devlet hastanesine ulaşamayan insanları bulundukları köylerden alıp merkezdeki hastaneye getirmek suretiyle böyle bir oluşum gerçekleştirdi Veysel Aksoy orada. Ve Veysel Bingöl'e gönüllülüğü getirdi bu sayede.
Bingöl'ü de 2001 yılında Veysel'in oraya tayini çıktıktan sonra, önce buradaydı zaten sivil savunmada, çıktıktan sonra Bingöl'ü yavaş yavaş kurduk. 2002 yılında kuruldu. Daha sonra da zaten deprem oldu.
Bingöl'de o işte yaşamaları sebebiyle Bingöl'de malum kardan, kıştan dolayı köy yolları kapanmakta. Buradaki hasta köylülerin şehre, hastaneye ulaşmaları çok zor olmakta biliyorsunuz. Bu yüzden kışın Veysel'e işte çok yardım talebi gelmekte ve Veysel ve arkadaşları kar kış demeden bu yardımlara, yardım taleplerine koşmakta ve hastaları şehre, hastanelere ulaştırmakta. Bu nedenle orada doğan çocukların yüzlercesinin ismi Veysel'dir.
Bilgi birikimi iyi Veysel'in. Yani tıp konusunda da iyiydi. Orada zaten bir ara 112'de çalışıyordu daha önce. Ondan sonra hem sivil savunma görevlisi hem Akut'ta görev yine katıldı. Bingöl ekibini kurdu işte. Malatya'da bir büyük tatbikat olmuştu. Bingöl ekibi yetersiz olduğu için İstanbul'dan destek istedi. Az sayıda olduğu için. Biz de İstanbul'dan arkadaşlarımızı topladık, oraya gittik. İzmit ekibi de vardı. Orada bir hafta boyunca bir çalışmamız oldu. Orada daha çok kaynaştık tabii Veysel'le. Ve Bingöl ekibinin ne kadar böyle yani ne bileyim İstanbul'da olanlar belki doğuda olanların hani ilişkileri böyle şey olabilir. Yani kafasında canlandıramaz belki ama orada şimdi onlarla tanışınca ne kadar böyle cana yakın, ne kadar yani misafirperver olduklarını gördük. Çok memnun kalmıştık. Çok güzel bir tatbikat olmuştu.
Bingöl dediğinizde kışın köyde mahsur kalanlar çok yoğun oluyor. Onların kurtarılması, hastaneye yetiştirilmesi gibi yoğun bir işler oluyor ki Veysel'i o konuda biliyorsunuz hani bu işin öncülüğünü çeken kişidir. Onlar mesela o branşta oldukça ilerlediler. Artı deprem, sonuçta Veysel deprem kültürü olan deprem eğitiminden gelmiş bir kişidir.
Hem sivil savunmada hem AKUT'ta bu konuda faaliyet yürütmüş özel bir insandı yani.
Bingöl ekibi çok kendine özgü bir tasarımla oluştu. Kapalı köy yollarındaki hasta nakli sıkıntılarını biz yeni bir pilot projeyle başlattık. Kar motosikletiyle, kar üstü araçlarla, karı kaldırarak değil ama karın üzerinden giderek bir model denedik. Orada tamamen bambaşka bir eğitim disiplini o bölgedeki yerel ihtiyaca göre tasarlandı. İşte rahmetli Veysel bunu yapmıştı.
Bingöl'de telefonu çekmeyen ve yolları karla kapanan bu köyün sakinleri yaşadıkları iptidai şartlara her daim göğüs germek zorunda. Veysel Aksoy onlar için bu zorlu koşullarda çalabilecekleri umut kapısı olmuş. Hemşerilerine her daim sağlık danışmanlığı yapan Veysel Aksoy, onları hastalıklarla ilgili bilmedikleri her konuda eğitip birçok ailenin bilinçlenmesinde de önemli rol oynamış. Akut Bingöl Birimi eski başkanı Veysel Aksoy, İstanbul'da yıllarca sivil savunma teknisyeni olarak görev yapmıştı. Başta 17 Ağustos 1999'daki Marmara depreminde görev alan Aksoy, daha sonra Bingöl'e tayin oldu. Burada sivil savunmada uzun süre görev alan Aksoy, Akut'un Bingöl birimini 10 Kasım 2002 tarihinde oluşturdu. Aksoy'un adı örnek yardımsever kişiliğiyle Bingöl'ün yanı sıra Türkiye'de de yaşamaya devam ediyor.
Bir kere çok güçlü, kuvvetli ve çok çalışkan bir adamdı. Yani tam bir Yağız Anadolu delikanlısı ve hakikaten kahraman sınıfına içimizde en yakın olan kişi Veysel'di. Onun o müthiş çalışkanlığı, özverisi, duyarlılığı ve olağanüstü bir fiziksel güce sahipti. O beni çok etkilemişti. Yani ben Veysel'e çok böyle büyük bir sevgiyle, büyük bir sempatiyle yaklaşmıştım her zaman. O da öyle hissetti bana karşı. Daha sonra Veysel'le aramızda yavaş yavaş şöyle konuşmalar başladı. İstanbul'dan tayinini Bingöl'e aldırdı. Kendi memleketine gitmek istiyordu. O zaman böyle konuşurken, ikimiz konuşurken acaba Bingöl'de bir şey yapabilir miyiz? Bir gönüllü bir ekip, akut arama kurtarma acaba orada da olur mu olmaz mı diye böyle bir fikir çıktı aramızda. Ve sonra bu projeyi denemeye karar verdik. Çünkü yıllara dayanan bir dostluk var aramızda ve hakikaten ben ona çok güveniyorum, o bana çok güveniyor. Ve Akut'u acaba genişletebilir miyiz? Bingöl'de de Doğu'da da deneyebilir miyiz diye bir fikir çıktı. Ve bu tabii ki tamamen Veysel'in özverisi. Kendi bölgesinde böyle bir gönüllü grup oluşturmak istemesi.
O zaman Veysel sivil savunmada da bir teknik elemandı. Dolayısıyla ciddi bir bilgi birikimine sahipti ama Bingöl'ün o sırada sivil savunmanın bir yapılaşması olmadığı için bir iki personel vardı o sırada o dönemde. Şu andaki Bingöl sivil savunmanın yapısını bilmiyorum. Dolayısıyla bu bilgi birikimi ve gönüllülük kendi bünyesinde olduğu için Veysel'in 1,5 yıl sonra biz burada yanılmıyorsam 3. operasyon timimiz olmuştu Bingöl.
Veysel'le bunu gerçekleştirmeye karar verdik o zaman.
Doğuda hep yıllardır köy yolları kapanır, bir şeyler olabilir, bir şeyler oluyordu ve insanlar köylerde belki de basına yansımadan bir şekilde hastalıklarının çok kolay halledilebilecek sorunları varken bir şekilde ulaşamadıkları için vefat ediyorlardı. Vatandaşlarımızı kaybediyor. Biz bir tane motorla, bir kar motoru, arkasına koyduğumuz bir tane, hatta biz oradan kar motoruna orijinal sedye koymuştuk. Veysel onu orada gitmediğini görünce daha pratik şeylerle, değişik sedyelerle yapıyordu. Sadece kış boyunca gelen ihbarları değerlendirerek kapalı köy yollarında açmaya çalışmadan, açılmasını beklemeden direkt olarak kar motoruyla üstünden gidip o insanları, hasta olan halkı bir şekilde merkeze ulaştırıyordu.
Veysel olaya hakim bir kere. Yani insanlara iyi hitap ediyor. Yani hatipliği de var. Güzel konuşuyor. Olaya hakim, bilmediği konularda yorum yapmıyor. Yani bildiği konuları anlatır devamlı. Bir de yani insanların öğrendiğinden emin oluyor. Yani biliyor mu bilmiyor mu? Yani anlattıklarını insanlar aldı mı almadı mı? O konulara hakimdi bayağı yani. İnsanlar, yani Bingöl'deki arkadaşlarımız onun sayesinde çok şeyler kazandılar. Yani çok iyi eğitildiler. Veysel o konuda iyiydi yani. İyi bir liderdi. İyi ekip lideriydi daha doğrusu.
Çok tehlikeli operasyonlar yaptı. Bir operasyonda bir cuma mıydı, perşembe miydi, ne bir çıktı, pazara kadar hiç haber yoktu. Daha sonra öğrendik ki pazar akşamı bulunduğu yerden epey bir yüksek bir yere yürüyerek çıkmış. Oradan telefonla iyiyim, dönüyorum diye haber verebilmişti. Dediğim gibi yani çok zor şartlarda çok büyük işler yaptı. Bence Bingöl bunu unutmayacaktır. Unutmuyor zaten.
Köyde mahsur kalan birçok hasta, Veysel Aksoy'un ayaklarına getirdiği bu kar motosikleti sayesinde zamanında müdahale görmeyi başardı. Kara teslim olan köydeki onlarca insan bu kar motoruyla yaşamın kıyısına taşınıyor. Böbrek hastaları, hamileler, bebekler ve daha nice çaresiz hasta. Veysel Aksoy, yaşam ve ölüm arasında kurduğu köprüden yüzlerce canı hayata döndürdü. Doğu Anadolu'nun sarp iklimi bu köydeki yaşam mücadelesinde yıllardır varlığını en derinden hissettiren etmen olmuş. 10 Kasım 2002 tarihinde Veysel Aksoy'un öncülüğünde oluşturulan Akut'un Bingöl birimi, köydeki birçok ailenin yaşam mücadelesinde hala yanmakta olan bir umut ışığı.
Ve Veysel Aksoy, bu köyün ıssız sessizliğinde yükselen güçlü sesin sahibi. Kendisine duyulan büyük sevgi ve minnetin en güzel göstergelerinden biri de köydeki birçok ailenin çocuğuna Veysel adını vermiş olması.
Kar üzerinde böyle yolu kesilmiş, ulaşımı kesilmiş köylerden doğum hastalarını, şeker hastalarını,